Sınandım. İkrar verdim elestü de Allah'a. Kün fe yekün dendi halde sınandım. Kıyamdaydım ermek için felâha. Hayli meşakkatli yolda sınandım. O yolda öğrendim yürümeyi ben. Derde talip olup çürümeyi ben. Yanarken anladım erimeyi ben. Bir dem oldu söndüm, külde sınandım. Külümü dört yana savurdu rüzgar. Nedir bu ruhumu kuşatan efkâr? Bu sırrı sakın ha etme aşikâr. Dediler lal oldu dilde sınandım. Dil susunca hasıl oldu muhabbet. Nasıl bilmem izahı güç garabet. Mecnun oldum bir sevdaya müebbet. Leyla'nın uğruna çölde sınandım. O çöllerde saklı idi sır olan. Serap mıydı şu gördüğüm nur olan? Aşkıyla bülbülü ahuzar olan. Dikenler ardında gülde sınandım. Gül dalına çiğ düşürmüş hazanım. Hak düşünür, hakkı arar izanım. Soykaniyim, gam yüklenmiş ozanım. Kâh perdede, kâhi telde sınandım. Sınandım. Şiir Nihat Soykan. Yorum Sernil Destina.